Merhaba Tanju Bey. İyi akşamlar herkese. Güzel bir akşam diliyorum. Ee, Daily'den bahsedeceğiz bugün genel olarak. Daily'den bahsetmişken tabii genel olarak vitaminlerin ve minerallerin e, önemine de değinmiş olacağız. Ee, öncelikle e, yani Daily benim için çok e, özel bir ürün. Çünkü yani hayatımı çok kaliteli hale getirdiği için yani duygusal olarak da bağlıyım. Bilimsel olarak da e, mesleki olarak da ayrıca bağlıyım. E, onun için Daily yani sunmaktan e, hani zevk duyuyorum şu anda. E, Tanju Bey teklif ettiği zaman da çok e, severek kabul ettim. E, neden kullanmalıyız? E, yani Daily bir çeşit olarak önce Daily'nin ne olduğundan bahsedelim. Daily bir e, multivitamin. Multivitamin dediğimiz şeyler yani çok- belli bir e, vitamini veya mineral değil de pek çok vitamin mineral içeren şeylere multivitamin diyoruz piyasa ismi olarak. E, yirmi çeşit e, vitamin ve mineralden oluşuyor. Ayrıca e, üç tane de bitkinin ekstresi bulunuyor içinde. E, neden kullanmalıyız'a gelince e, bu konuda da e, insanlar hatta tıp camiası bile e, ikiye bölünmüş durumda. E, kullanma, kullanılması gerek e, kullanılması gerektiğini söyleyen e, kişiler yani e, camiasında da giderek artık bilinçlenme arttığı için artıyor. Ya, e, ama hala şöyle bir algı var e, bazı hekim arkadaşlarımızda. Yani domates, biber yesek, e, patlıcan yesek, işte normal yeşillik yesek e, zaten vitamin ihtiyaçlarımızı karşılarız. E, bunlar para tuzağı gibi e, bir şey var hala. Ama e, tabii bunu söyleyenlerin tarımdan haberi yok. Aslında teorik olarak söyledikleri doğru. Yani patlıcan patlıcan olsa, biber biber olsa e, çok doğru. Hiç ne vitamine gerek var ne minerale gerek var destek olarak ama e, az çok tarımın içinde olanlar veya yakınlar böyle tarım yapanlar e, hani biliyorlarsa süreci e, doğru dürüst bir nadasa bırakma diye bir şey yok. E, çok işte gübreyle, ilaçla yani gübreyle falan toprak desteklenmese yani e, ürün vermiyor bile. Halbuki e, yani bir domatesten alacağımız e, besin değerin mesela e, tam anlamıyla alabi- almış olabilmek için önce onun yetiştiği toprağın çok e, verimli olması lazım. Atıyorum yıl, yılda bir nadasa bırakılıyor mu? Toprak eskiden dinlenmeye bırakılırdı mesela geleneksel tarımda. E, şimdi öyle bir şey yok. Hatta yılda bir kereyi bırakın aynı topraktan yılda iki kere üç kere ürün alınan yerler var. E, bu bakımdan bu e, yani yetmiş seksen yıl öncesinin bir domatesinin vitamini almak için belki şimdi on on iki tane domates yemek lazım. E, aynı likopeni almak için belki on on iki tane domates yemek lazım. Besin değerleri maalesef bu kadar düştü. E, Bununla ilgili yapılmış çalışmalar da var. Öyle ben tablolar görmüştüm mesela e, okuduğum yayınlarda. E, elli işte elli yıl önce, yetmiş yıl önceki ürünlerin yüz gramıyla şimdikilerin yüz gramını, ama her türlü şeye bakmışlar mesela pırasa, patates, şu bu. Yani yedide birine, sekizde birine e, düşen besin değerleri var. Yani bu kadar e, besinler fakirleşti maalesef. O yüzden hani e, benim ihtiyacım yok, ben zaten işte ev yemeği yiyorum, tencere yemeği yiyorum diyenler e, yani bu doğru bir bilgi değil artık Ma- maalesef böyle. Çağımızda e, yediğimiz besinler yetersiz. E, şimdi bu kısmı böyle. Peki multivitamin şeklinde kullanmaya gerek var mı? Kişiler e, şöyle söyleyebiliyor. Mesela e, yani eksik olanları tespit edelim. Sadece eksik olanları kullanalım. Atıyorum Daily'nin içinde e, yirmi çeşit şey var. Ama belki belki bende sadece beşi eksik gibi düşünülüyor. Birincisi şimdi e, her içinde bulunan şeyin ya da günlük hayatta bütün vücudumuzda ihtiyacımız olan şeylerin e, her birini tahlille ölçemiyoruz. Hastanelerde de olsun, ben e, aile hekimiyim, e, sağlık ocağında da olsun belli başlı şeyler bakılabiliyor. Halbuki daha kanda bakamadığımız, e, yani laboratuvarlarımızda bakılmayan, tabii teknik olarak bakılabilir de e, rutin e, bizim laboratuvar testlerinde kullanmadığımız bir sürü vitamin mineral var. E, bunun zaten eksik ol- olması için illa bir semptom göstermesi gerekmiyor. Mesela B üç vitamini eksikliğinde atıyorum e, klasik bilgidir. Beriberi hastalığı dediğimiz mes- e, cilt pul pul dökülür, kepek kepek olur. İşte C vitamini eksikliğinde e, skorbut deriz, diş etleri böyle e, adeta parçalanır, ağız kendiliğinden kanar. Zaten böyle bir belirti gösteriyorsa e, öldük bittik demektir. Yani deri pul pul dökülene kadar biz B üç vitaminin azalmasını beklersek e, çok hata etmiş oluruz. Oraya o belirtiyi göstermeden daha metabolizmada pek çok şey aksamaya başlıyor zaten. Kendinizde veya çevrenizde e, fark ediyorsanız insanlar e, ya bir halsizim, bir yani bir hastalığım bir şeyim de yok ama bir yataktan kalkamıyorum. Ya bir şeyleri böyle gözüm almıyor. E, yani in- içeride işlemeyen bir şeyler var. İnsanlar farkında değil. E, fizyolojik yani sağlıklı bir insanda e, böyle bir şeyin olmaması gerekir. Bunlar da aslında eksikliklerin belirtisi. Ama e, ölçemediğimiz şeylerden olabilir. Çünkü bazı şeyler çok moda olduğu için e, tabii moda olması gereksiz olduğunu göstermiyor da bazı şeyler bazı dönemlerde çok ön plana çıkıyor. Mesela D vitamini gerçekten çok önemli. E, ama yani insanlar düşünüyor ki D vitaminim tamsa e, işte her şeyim tamam. Ya da e, B on iki tamamsa atıyorum hiç unutkanlık e, Çekmem, çekmemem gerekiyor. Yani belli semptomlar sadece belli vitaminlerle ilişkilendirilmiş. Bu da e, eksik bir yaklaşım. Çünkü bir şeyin işler halinde olması için, yani bir sinir hücresi sadece B on iki ile çalışmıyor. E, beynimiz bir sinir yumağı, e, karışık bir şey sinir sistemi. Bir sürü tepkimeler gerçekleşiyor. Sinir iletiminde, hafızada e, bir sürü maddeler kullanıyor. Yani sadece B on iki biz yerine koyduğumuz zaman e, tamam, e, beyin, nörolojik fonksiyonlar, hafıza ile ilgili her şeyi hallettik diyemeyiz. Mesela metabolizmamızda metilasyon döngüsü dediğimiz hani e, daha böyle çok e, şeyler var. Metabolik yolaklar var ama bu hemen karşıma çıktığı için örnek olarak almak istedim. Metilasyon, e, folik asit döngüsü, e, bu vücudumuzun antioksidan sisteminde önemli olan, e, yani oradaki tepkimeleri gösteriyor. Mikropları öldürdüğümüz e, hidrojen peroksit diye bir molekül var. Bunu üreten süperoksit dismutaz enzimi var. Şurada S O D diye gösterilmiş. Mesela e, çinkonun önemi çok bilinen bir şey. Şurada Z N yazan çinkonun simgesi. E, şimdi bu molekülün oluşumunda, bu enzimin çalışmasında çinko görev alıyor gördüğünüz gibi. Çinko da mesela çok e, moda olan moleküllerden. Aman çinko alalım, çok önemli şu bu. Gerçekten önemli. Yani onlarca tepkimede görev alıyor. Ama burada bir şey dikkatinizi çekmek için bunu açtım. Mesela aynı yerde bakın Cu bakırın simgesi. Bakır da kullanılıyor. Manganez de kullanılıyor. Yani biz burada çinko desteği aldık tamamen. Bakırı, manganezi ihmal ettik. O zaman bu enzim etkili çalışmaz. Ee, yani eksik iş yapmış oluruz. Ee, onun için bunları bütüncül şekilde almak gerekir. İşte değişik yerlerde değişik molekülleri görüyorsunuz. B bir vitamini burada mesela. Ee, başka bir döngüde önemli. Ee, selenyum olsun burada. Yani bu şu yolakların komple tam çalışması için, yani sistemin bir yerde tıkanmaması için bunların hepsinden azar azar bulunması gerekir. Yani bir e, şöyle bir magnezyuma hoppala yüklenelim, onu tamamlayalım. E, ama işte bakır, manganez, e, selenyum bunları almayalım. O zaman bu döngüyü biz bir yerde e, baltalamış oluruz. E, onun için bunların bütüncül şekilde alınması e, önemli. Bunu o yüzden şöyle paylaşmak istedim. Geri gelebilirim. E, bu o yüzden önemli. Aynı şeyin pek çok işlevi de olabilir. E, bir, bir magnezyum mesela e, onlarca tepkimede görev alabiliyor. iki yüze yakın tepkimede görev alıyor bildiğim kadarıyla. E, yani bir tepkime için birçok mineral de gerekebiliyor. E, ya da e, bir mineral pek çok yerde de görev alabiliyor. Yani o yüzden bunları bütüncül şekilde almak önemli. Şimdi şu daily ile ilgili sunumumu açalım.
Sunum ekrana geldi mi?
Ee, evet, bütün bütün sayfalar görünüyor.
Tamam. Burada gördüğünüz e, içeriğinden e, buraya konmuş. E, A, C, D, E, B bir, B iki, B üç, B altı, B on iki, biyotin, pantotenik asit. E, bütün e, vitaminler sekiz çeşidinden. Mesela demin gördüğümüz e, bakır ve manganez bunun içinde bulunuyor. Ama biz sadece bunu magnezyum olarak alsaydık e, çok önemini bildiğimizden, ama mesela diğerlerinin adını çok duymamışızdır, bakırın, manganezin. Ama e, bunları bütüncül olarak aldığımız için Daily bu yüzden önemli. Yani bize bunları bütüncül olarak sunuyor. E, ona da değinmek istedim. Şimdi Daily'yi diğerlerinden ayıran nedir? E, ona değinmek istiyorum. E, her şeyden önce üretim süreci. Şurada görüyorsunuz. E, burada bir bilgi var. E, Nutriway kendi sertifikalı organik çiftliklerinde bitkilerini e, yetiştirip hasat eden e, ve işleyen tek küresel e, vitamin firması. Yani bunu dünya çapında yapan tek firma. E, yani bütün bu e, üretim ve paketleme, ambalaj, e, yani ziraatinden itibaren bunu firmanın elinde olması bir denetlenebilirlik açısından çok güzel. Yani e, içerinin temizliği bakımından. E, ve tazeliği ve seksen beş doksan yıllık e, bir bilgi birikimi var. E, araştırma geliştirme faaliyetleriyle. Yani bu çok sonradan yola çıkmış firmalara göre e, bir kere çok tecrübeliler ve e, gerçekten e, iyi bir bilimsel altyapısı var. Zaten bu multivitaminin içeriğine baktığımız zaman da bunun işte ne kadar doğru olduğunu görüyoruz. Hani belli moda olan vitaminler seçilmemiş, her şey konmuş. Bunu gösteriyor. E, Tanju Bey, e, siz de e, Nutriway çiftliklerini canlı olarak gördünüz. E, konu buraya gelmişken böyle bir iki dakika söylemek istediğiniz bir şey olursa, e, oradaki deneyimlerinizle ilgili aklınıza gelen bir şey olursa e, bahsedebilirsiniz arada.
Ee, yani şöyle e, biz bu sunum esnasında çok güzel bir noktayı dile getirdin. Dünyada bunu küresel yapan tek firma diye. Ya dünyada tek ya başka yok yani. Bundan daha büyük bir özellik, bundan daha büyük bir güç olabilir mi? Yani bir insan e, işte bizim multivitaminimiz var. Diğer insan piyasada başka multivitaminler de var. O bu mu diye konuşuyor insanlar. Biz diyoruz ki ya dünyada tek ve ilk ve bunu yapabilen ve bu kudrette tek firma Nutriway. O yüzden bizim ürünümüz diğerlerinden farklı ve etkili diyoruz. Ee, benim gördüğüm ve beni etkileyen en önemli şey çiftliklerinde çiftliklerin büyüklüğü. Şu resme bakar mısınız? Ucu bucağı görünmeyen bir çiftlikten, tarladan bahsediyoruz. Araziden bahsediyoruz. Ucu bucağı yok yani.
On binlerce kilometre karelik bir çiftlikten bahsediyoruz ve e, demin e, senin de dediğin gibi e, hasadın yapılabilmesi için ya da ürünün alınabilmesi için ülkemizde veya birçok yerde toprağa gübre verilmesi lazım. Burada gübre ve e, zirai ilaç kullanılmıyor. Bu son derece büyük bir özellik. E, o nedenle ürünlerimiz organik ve doğal. Ve bunu yapabilen başka hiçbir firma yok. Bunun dışında e, piyasaya sürülen bir sürü firma var. İşte vitamin, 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 vitamin diye ama, ama hiçbir tanesi doğal ve organik olduğunu söyleyemez. O yüzden karşılaştırmada yapılmaması lazım. Elmayı elmayla, armudu armutla kıyaslamak lazım. Doğru mu?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani bu şeye benziyor.
Mesela bu,
Ben Mercedes kullanıyorum. Onda Renault var. E, e fiyatı bu diyoruz ki dört milyon. E bu, bu bir milyon. E kardeşim ikisinin de dört tekeri var. Niye dört milyon? Gibi bir soru bu. <laughs> Tamam mı? Ya arada konfor var, arada kalite var, arada garanti var, arada can güvenliği var. Ya bunları kıyaslamak mümkün değil. Evet, onun dört tekeri var, bunun da var. O gaza basınca gidiyor mu? Gidiyor. Bu da gidiyor ama birçok araba gaza, bas gaza basınca gider de frene basınca durmaz. Bu araba frene bastığında durur, gaza bastığında gider. Bu vitaminler de öyle. Ne diyorsa olur ve yapacağı, ya yapması gereken işlemleri yerine getiriyor. Ben burada kesip sözü daha fazla dağıtmadan sana bırakıyorum doktorcuğum.
teşekkür ederiz. E, burada da mesela bu üretim sürecine böyle bir e, örnek verilmiş. İsterseniz hep beraber inceleyelim.
Evet.
E, mesela e, içindeki şeylerden biri mor havuç Daily'nin. E, bu hangi süreçlerden geçmiş? E, onu inceleyeceğiz. E, pek çoğumuz tavsiye edilen e, çeşit ve miktarda sebze ve özellikle de kök sebze tüketemiyoruz. Bu nedenle bilim insanlarımız mor havucu seçtiler diyor. Mesela bir bilimsel e, araştırmalara göre bakmışlar bu e, Nutriway'in bilim ekibi.
Evet.
E, bu kök sebzeleri yeterince tüketemediğimizden bu en çok neye ihtiyacımız var deyip mor havuç seçilmiş mesela. Tabii e, Double X'i konuşacak olsaydık daha içeriği e, geniş tabii. E, tohumu özenle seçilmiş ikinci adımda. E, hangi tohumdan nasıl daha iyi verim elde edilebilir? Hangisinin e, ortaya çıkaracağı ürün da- daha besleyicidir? Bizim içerdiğimiz, e, şey bizim istediğimiz mikrobesinler hangisinde yüz gram başına daha fazladır? Ona göre tohum seçilmiş. Çiftliklerde tabii e, tek bir bölgede değil, dünyanın değişik bölgelerinde var. E, değişik kıtalarda. E, Washington'daki organik sertifikalı e, bir e, çiftlik seçilmiş. Nutri, Nutriway çiftliği. E, ona göre e, Oranın toprağı, e, sulama suyu, e, ha- e, hasat mevsiminin, vejetasyon mevsiminin e, sıcak ve kuru e, uzun günlerinden ötürü orayı seçmişler. Mesela hangi çiftliğin seçildiği de e, bir araştırma, planlama sonucu seçiliyor. Hangi kara, kara havucu nereye ekelim? E, işte mürver ekstresini, mürveri e, nerede yetiştirelim? Bu bile e, düşünülmüş. E, bitkilerin yetiştirilme aşamasında e, doğal yöntemlerden faydalanılıyor. E, kompost gübreler kullanılıyor. E, zengin sağlıklı ekinler e, üretiliyor böylece. E, böcek dengesinin uyumu için doğal yöntemler kullanılıyor. E, yani doğal e, zararlılarla doğal bir şekilde mücadele etme yollarından gidiliyor. E, insan hayatına, insan sağlığına zararlı e, kimyasallar kullanılmıyor. Hasat aşamasında da e, mor rengi iç kısmın tamamen kapladığında e, besin içeriğinin zirvede olduğu bir dönemde hasat ediliyor. E, hasat aşaması da e, bu şekilde. E, altıncı aşamada tazeliğe vurgu yapıyor. E, hasat edildikten sonra tabii çok oksitlenmeden, e, fazla beklenmeden, hani çürümeden hızlıca dört saat, dört saat içerisinde e, yıkanıp e, en yakındaki Nutriway tesisine naklediliyor. E, sonra işlemlerden geçmeye başlıyor. E, yedinci adımda e, tesislere ulaşan ürün e, kalite kontrollerinden geçiyor. Hemen e, tablete dönüştürülmeden e, saflık ve etkinlik testlerine tabi tutuluyor. Yani oksitlenmiş mi, besin değerini yitirmiş mi? Hemen tablete konmadan e, bunlar bakılıyor. E, ürünün saflığı, güvenliği e, böyle ara aşamalarda kalite kontroller yapılıyor. Yani en başından beri üretim süreci kendinde de olsa başka firmadan almamasına rağmen ya kendi kendini denetleyen bir firma. E, ve e, tamamen bütün süreç tek firmanın elinde olduğu için e, bütün süreçler takip edilebiliyor. En sonunda e, bir kutudaki ürün hangi aşamalardan geçmiş bu sorgulanabiliyor. Böyle de güzel bir yanı var. Evet, e, şimdi Daily'yi diğerlerinden ayıran nedir? Ondan bahsetmek istiyorum. E, Tanju Bey biraz giriş yapmış oldu e, araba benzetmesiyle. <clears throat> Şimdi üretim süreci e, diğer firmalardan e, Daily'yi kesinlikle ayırıyor. E, çiftliklerin özelliklerinden ve üretim aşamasından bahsettik. E, üretim süreci e, ve ürünün kalitesi diğer şeylerden ayıran noktalardan biri. İkincisi e, ilk başta saydığım neden e, çok çeşitli olması. yirmi çeşit vitamin ve mineral içeriyor ve üç tane bitkinin ekstresini içeriyor. Yani bu kadar geniş kapsamlı e, bir vitamin, multivitamin e, hemen hemen piyasada yok benim incelediğim kadarıyla.
E, üçüncü önemli olan şey de e, fiyatı. Yani içeriğine göre gerçekten çok uygun. Yani neredeyse daily ücretinde e, daily daily'nin ücretlerinde sadece atıyorum e, magnezyum içeren, e, iyot içeren, folik asit içeren mesela üç dört tane vitamin koyuyor. Daily fiyatına satıyor. İçinden doksan tane de çıkmıyor. Yani otuz kırk tane çıkıyor atıyorum. E, yani tablet başı fiyat olarak gerçekten gerçekten çok uygun. Yani e, diğer şeylerle multivitaminlerle karşılaştırıldığı zaman. E, bu arada birine tavsiye ederken de e, önce fiyatını soruyor tabii insanlar haklı olarak. E, fiyatını söyledikten sonra e, mutlaka doksan tablet olduğunu, yani üç ay e, bir insana yettiğini söyleyin. Çünkü e, aa çok pahalıymış e, hemen şeyi geliyor. Tabii her zaman duyduğumuz bir e, şey itiraz. Abi doksan gün için çok iyi. Yani müşteri fiyatı şu an dokuz yüz doksan lira. E, üçe böldüğünüz zaman aylık üç yüz otuz liraya falan denk geliyor. otuza bölseniz e, günlük e, on bir liraya falan denk geliyor. Yani gerçekten çok uygun. Yani e, bütün besin değerlerini almak için. E, doksan tablet olduğundan mutlaka e, hatırlatmak gerekir. E, diğer bahsedeceğim mesele de e, e, kullanmadığımız zaman e, hayatımızda neler olur? Yani ne kaybederiz? E, bunu direkt e, hani yaşayarak gören biriyim. E, birinci basamakta çalıştığım için, aile hekimi olduğum için mesela soğuk algınlıkları daha çok e, bize gelir. <clears throat> Bize ve acil servise. E, önce ben Nutriway ile tanışmadan önceki yıllarımda e, ne kadar maske de taksam, e, hani kendimi korusam da e, çok maruz kaldığımızdan, e, hani hastaları birebir muayene ettiğimden e, çok fazla hastalanıyordum. Ama Nutriway kullanmaya başladıktan sonra, Daily ve Omega üçü kullanmaya başladıktan sonra yani e, bu kış hele e, hiç soğuk algınlığı geçirmedim. E, hatta doğru dürüst maske bile takmadığım halde, e, tabii iyi bir örnek değilim bu konuda ama takmak gerekir. E, yani gerçekten e, koruyuculuğu var. E, bu şunu da gösteriyor. Yani biz metabolizmayı içeriden e, diri tutmazsak e, dışarıdaki dışarıdan aldığımız önlemlerle, e, işte e, hasta kişilerle görüşmeme, e, işte maske gibi bariyerler kullanma daha az etkili. E, önce kendimizi içeriden, yani vücudun e, metabolizmasını, bağışıklık sistemini, işte demin mesela bir şema gösterdim. E, metabolizmamızın çok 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 küçük bir kısmıydı. E, tam işlemesi için e, multivitaminleri bu tam aldığından e, kaynaklanıyor. Böylece sağ, e, bağışıklık sistemi etkin çalışıyor. Yine mikroplara maruz kalıyorum ama e, bağışıklık sistemi onlarla savaşabiliyor. Çünkü her türlü malzemeyi vermiş oluyorum ayırt etmeksizin. E, E, diğer sistemler de ele alır. Ben bağışıklık sistemiyle ilgili hani deneyimimi anlattım. Bu, bu pek çok sistemi uygulayabilirsiniz. E, kilo vermeyle ilgili e, sıkıntılar olabiliyor. Metabolizma tamamen çalışmadığı zaman. Kişi diyetine dikkat eder, yürüyüşünü yapar ama bir türlü kilo veremiyor der mesela. Çünkü metabolizmasında bu- bazı iyonlar eksiktir. E, yağ yakamıyordur, metabolizması çalışmıyordur. E, hatta vitaminler kilo aldırır gibi bir e, algı da var toplumda. E, nasıl yayıldı bilmiyorum, bu nereden çıktı ama e, ki- kilo vermenin bile önünde engel vitamin eksiklikleri. Yani bir kişinin e, vitamin eksiklikleri varsa kilo bile veremeyebilir. E, multivitamin kullandığında kilo vermesine de yardımcı olur böyle bir durum varsa. E, uyku düzenine yardımcı olur, sinir sistemini desteklediği için. İçinde e, A vitamini, e, lutein var, göz görmeyi destekleyen. Yani bütün vücudumuzu, bütün sistemlerimizi e, eşit derecede destekleyen çok e, güzel bir ürün değil. Temel olarak bahsedeceğim şeyler bunlar.
Ben sorabilir miyim?
Evet Feraye Hanım, buyurun.
Arda Bey merhaba. Emeğiniz için çok teşekkür ederim. Harika bir sunumdu. Ee, şunu sormak istiyorum diğer arkadaşlar adına da. Daily her yaş grubuna hitap eder mi? Ekstra dediğiniz gibi ek e, vitaminler kullanılabilir mi? Ve kaç yaşından itibaren kullanabiliriz?
Evet. E, kutusunun üzerinde kendi tavsiye edilen şeyi on bir yaşın üzeri kullanabilir. on bir yaş üzeri herkes kullanabilir. Yaşı başı fark etmeksizin. E, yani bu şeyde e, verirken e, ko- endişelenebilirsiniz bazı gruplara. Atıyorum böbrek yetmezliği vardır, karaciğer yetmezliği vardır. Bu kaldırabilir mi, kaldıramaz mı? Biz etken madde vermediğimizden, bir ilaç vermediğimizden hani böyle şeyleri düşünmemize gerek yok. Yani e, bu bir ek gıdadır. Yani e, domates, biber, patlıcan yiyebiliyorsa bir insan e, bunu da rahatlıkla tüketebilir. Besin gibi düşünün. Ek, ha, ek olarak e, da sordunuz.
Evet.
Ek olarak kullanması gereken şeyler bu bir şikayeti olsun olmasın. E, bir rahatsızlığı olsun olmasın. E, herkesin kullanmasını gereken bir şey. E, e, ilk bahsettiğim sebepten dolayı. Yani besinlerin yetersiz olmasından dolayı. Tabii ek bir şikayeti varsa semptomuna göre olan ürünlerden kullanması gerekir. Atıyorum e, görmeyle ilgili, gözle ilgili sıkıntıları varsa multikaroten, e, kemikle ilgili, osteoporozla ilgili sıkıntıları varsa e, kalsiyum, magnezyum, D plus, eklem kıkırdakları, eklem sıvıları ile ilgili sorun varsa e, glukozamin gibi. Yani daily'yi de kullanacak, onu da üstüne ekleyecek.
Çok teşekkür ederim.
Multisensitive güzel bir şey.
Siz ararken Tanju Bey bir şey daha söyleyeyim.
Ha,
Ee, şöyle şeyler de oluyor diğer firmaların multivitaminlerinde. Mesela e, dediniz ya işte on üç çeşit vitamin var diye.
evet.
Ee, ba- bazılarının üretim maliyeti düşük oluyor. Atıyorum e, yine bir sürü birçok B vitamini var, işte C vitamini var e, içinde o on üç vitaminden. Ama e, bazıları gıdım gıdım oluyor. Çok az. Ama üretim maliyeti ucuz olanlar mesela B iki vitaminini dolduruyor. Beslenme referans değerinin e, otuz kırk katı koyuyor içine. Halbuki yani aşırı fazla da vermesi, verilmesine gerek yok.
Hmm.
Hepsinden dengeli dengeli verse daha iyi vücut için. E, Ben öyle şeyler de gördüm hani diğer
Evet.
Binlerce kilometrelik bir yolculuk
firmalarda.
Evet, ben
tek bir adımla başlar derler. Zinde yaşam yolculuğunuz da böyle başlayabilir. Daily Multivitamin size bu yolculukta en iyi şekilde eşlik edebilir. İçine yirmi vitamin ve mineral sığdırdık. Aserola kirazı, mor havuç, mürver ve lutein gibi. Daha fazlası da var. Nutriway Daily artık daha küçük, yutması daha kolay. Ek besin ögeleriyle enerji seviyenizi, bağışıklığınızı ve göz sağlığınızı destekliyor. İçindeki besin ögeleri NutriCert sertifikalı çiftliklerimizde yetiştiriliyor. Çalışan ebeveynler, evden ofise bağlananlar ve günü yoğun bir tempoda geçirenler. Günlük beslenmenize öncelik vermeniz şimdi eskisinden daha kolay. İlk adımı atmaya hazır mısınız?